Çok düşmanın oldu. Hazmedemeyenin. Kara bulutlar çöktü topraklarımıza. Unutuldu yaptıkların. Görmezden gelindi hep bütün eserlerin. Ne fabrikalar kaldı, ne kurumlar. Hangisinin çıyan dillerinden dökülen sövgüleri diyeyim ki sana. Bir sinmişlik, bir korku bulut gibi çöktü halkın üstüne. Onur mu? O onuru bir torba kömüre sattılar paşam. Andımız kaldırılsın diyenlere karşı senin kurduğun partideki hacı yatmazlar bile konuşmuyor artık. Saraylar inşa edilip yüzlerce oda ve hurma ağaçları ısıtıldı da ordu askerimi soğuktan koruyamadı paşam. Tek tek değil, topluca yok ediliyor Türk'üm diyenler. Halk açlık sınırında. İş yok, aş yok, israf çok. Ama her ay maaşlarını almayı bekleyen, vergi ödemeyen ve sürekli üreyen mültecilerimiz var ülkede. Bizim gençlerimize de hayal oldu akademik eğitim. Memurluk, doktorluk, öğretmenlik. Çünkü atanamıyorlar. Tek kelime Türkçe bilmeyen Suriyeli vatandaşlık alıp meclise sokuluyor paşam. Mültecisine bu kadar kucak açıp kendi halkını ayaklar altına alan tek ülkeyiz. Arap kültürünü Osmanlı torunlarının kültürü gibi yediriyorlar ve alışıyoruz. Kimse sesini çıkarmaz oldu. Kendi ülkemizde neredeyse yol bulamaz olduk Arapça tabelalardan. Daha ne diyeyim? Milliyetçilik ayaklarımın altındadır diyenleri Milliyetçi Parti destekliyor. Türk'üm demek Türk vatanında faşistlik oldu paşam. Vekiller ya uyuyor ya maaşlarına zam için uyanıyor. Neye evet, neye hayır dediklerini bilmeyen sürülerin istilasında. Hangi birini diyeyim ki sana? Hangi birini anlatsam küfüre varıyor dilim. Sabır taşı ha çatladı, ha çatlayacak. Biz, biz, biz mi? Biz ne mutlu Türk'üm diye diye geliyoruz sana. Umudumuzu kaybetmedik, yolundan şaşmadık, onurumuzu satmadık. Bağıra bağıra seni unutturamazlar diye, durun sabrın sonundasınız diye, ölmediğini görsünler diye, Türkler geliyor, Türk'üm diyebilenler korkusuzca, korkusuzca geliyor, geliyor.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız.